Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni aşk dolu bir video ile sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, Yemin dizisinde aşkları gerçek olan çiftimizden yepyeni çok özel görüntülerle sizlerleyiz. Çiftimizin güzel görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.